Şimdi arkadaşlar, şöyle video gözüküyor mu? Büyük ihtimal gözüküyordur. Ben gözükmüyorsam da. Akümüzün çok büyük bir akü aldığımı söylemiştim zaten. Büyük bir akü almıştım arkadaşlar. Bu büyük aküyle yani mi fritöz var. O 1500 wattlık. 200 derecede çalıştırdı. Hoşuma da gitti yani.
Yani ama nereye konumlandıracağını bilemedik. Büyük ihtimal bunu ya altta dolabın oraya bir priz yapacağım ekstradan. Orada konumlandıracağım. Oraya bir de havalandırma sistemi yapacağım. Yani anlayacağınız, karavanda güneş paneli ile birlikte açıkçası şöyle bugün şöyle karavanda yaşamı anlatmıştım zaten. Biraz karavan şu görmüş olduğunuz gibi 2 dakika sonra Mi fritözdeki şeyler olacak. Şöyle göstereyim. Ortalık biraz da her zamanki gibi dağınık aslında. Bu arada çayımızı da koyalım hep birlikte. Şöyle. Umarım ocağı ben açayım. Dışarıda tüpü var. Tüpü açacağım ondan sonra. Şöyle konumlandırayım. Şimdi dışarıda tüp var. Bu arada bu ocak nasıl çalıştığını bilmiyorum. Aslında çakmakla çözemedik. Hala altında sistemi var orada. Çözemedik. Çayımızı da koyalım. Görmüş olduğunuz gibi. Çayımızı da şöyle lavaboya dökelim. Ondan sonra sabah çay demlemiştim. Yemeğimiz hazırlandı.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Karavanımızı kendimiz yapmıştık, anlatmıştım. Akü sistemi, güneş paneli sistemi, çoğu şeyi kendim yaptım. Bugün de karavanda yüksek amper çeken, işte 1500 watt gücündeki bir Xiaomi'nin Mi Fritöz, hani Airfryer diye geçen, normalde evde ben kullanıyordum. Karavan hayatına geçtik geçeli işte aldığımız karavanı sattık, yeni bir karavan yaptık. Çalıştırır mı çalıştırmaz mı? Çalıştırsa nasıl olur diye bugün denedim. Şöyle bir şey var. Kendi kurduğum bu elektrik sisteminde çok güzel çalıştırdı. Aslında ben güne uyandım, işte Webasto her şey çalışıyor. Dolap çalışıyor. Ben yine kontrol ettim. %100 yazıyor. İşte ekranda hani akü voltajı %100, yani depolama %100 diyor. Ben mini fritözü çalıştırdım. İşte 15 dakikaya bir açtım. Ondan sonra bir 4 dakikalık daha kendim manuel modda kullandım. Bu süre zarfında bittikten sonra ben işte yemeğimi hazırladım, yedim. Sonra dedim ki aküme bir kontrol edeyim. Akümde ne kadarlık bir eksilme olmuş. Yani hani ben işte ortalama 20 dakika 180 derece ısıyla bir ısıtıcı çalıştırdım. Yani bir fırın çalıştırdım diyeyim. Bunun voltajda %10 mu yedik ya da hani aküden %5 mi, %7 mi, %20 mi yedik diye baktığımda arkadaşlar, ekranda %100'ü gördüğümde, akü %100 dolu dediğimde, hava yağmurlu kapalıyken mutlu oldum. Çünkü bu planlamada ben seçmiş olduğum akü modelinde Lipo modelini seçtim. 200 amperlik. Biraz pahalıydı ama ben hani yani istediğim her şeyi rahatça çalıştırmak için seçtiydim. Ve en zorlu süreci ben aslında geçtiğini düşünüyorum akünün de, inverter'ın da. Bundan dolayı da mutluyum. Ya, demin de gördünüz işte tavuğu koydum. Ondan sonra da işte o arada salata falan hazırladım kendime. Sonra da yedim. Aküyü de kontrol ettiğimde de akü iyiydi. Yani karavancılara ben yani akü seçiminde kesinlikle sulu jel aküyü tavsiye etmiyorum. Çünkü ben suluyu eskiden normal hayatta kullandıydım, biliyorum. O bir işe yaramaz. Jel aküyü de kullandım.
3,5 aylık jel akü kullandım bundan önceki karavanda. Ondan sonraki yaşantımda da ben 2 yıllık bir kendi güneş panelimi kurmuştum. Akıllı ev sistemi kurmuştum kendime. Ben akıllı evde yaşıyordum. Bunları da anlatacağım şimdi, hani rahat bir hayattan buraya geçtik. Bir günkü videoda buna da değinelim. Şimdi bu çok araştırma yaptım YouTube'da. Lityum lipo aküler hani daha böyle verimli. Yüksek voltaj çeksen de voltaj düşmüyor. Yüksek akımlar çeksen de voltaj hala 13 bandında, 12 bandında çok rahatla 12.6 bandında yüksek akım çeksen de durduğu için tavsiye ettiydim. Yani hani tavsiye ediliyordu ve aldım. Ben memnunum arkadaşlar. Bir gün yine ayrıntılı bir videoyu da sade aküyü açarız. Koltuğun altında olduğu için. Bunu bir daha gösteririm ben sizlere. Ama şöyle diyebilirim. Lityum piller, lityum lipo piller bu testi geçti. Yani daha yüksek voltajdaki akımları da çekse, amperleri de çekse kullanacağım cihazla yani her şeyi kullanabilir diye düşünüyorum. Yani hani çünkü 200 derecedeki bir ısıtıcı yani hani nasıl tavuğu pişirdiyse her şeyi kullanabiliriz ve pişirdikten sonra da voltajdan neredeyse %1 bile tüketmemişken demek ki uygun. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Karavanla yolculuklara çıkacağız. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Güzel planlarımız var. Bunların hepsini paylaşacağız. Ara ara story videoları atıyorum. Çünkü işte kaplama yaptırdık. Reklamcılar geldi. Bunları atıyorum. Gün içerisinde size story videolar atmaya çalışıyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.